Hadi. Nay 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 nay. Alcem hadi. Nay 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 nay.
Tam da sıkıldı.
Hadi. Atam tutan ben seni.
İlla telefonu al kızım. Al telefonu. Yok ya. <laughs> Hemen nasıl dönüyor? Telefon deyince.
Baba baba baba.
<laughs> Ne oldu?
Hadi Alcem oyna.
Oh, tutturamadım bir daha. Beğenmedim bu atışı. Ver çocuğa, çocuk oyunu.
Al hadi oyna. Hadi oyna hadi hadi. Hadi Alcem.
Bir daha at Alcem.
Katan ben seni, şekere katan ben seni. Hadi. Gel beraber oynayalım.
Alcem onu bir daha atar mısın? Olmadı.
Hayır.
Uy.
<laughs>
Hadi, gel oynayalım. Gel.
O telefonu bana ver.
Dur dur, atacak bana atacak. Of.
Ver.
Anneye anneye. Anne istiyor.
Ay, babaya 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 babaya.
Gel çık sen aradan. Ortalığı bozuyorsun. Kime çekmiş bu kız?
Babaya.
Anne at anne. Bak orada bekliyor.
Ya çocuğa öyle şeyler öğretme.
Teşekkürler. Ben alayım.
Ne kapı.
Alcem anneye at, anne bekliyor hadi.
Hadi Alcem gel düğün oynayalım. Gel düğün oynayalım.
Hadi bakalım.
Hadi. Alcem hadi. Gel düğün oynayalım. Tut elimi hadi oynayalım. Nay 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 ne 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 ne.
Dur çocuğu çekiyor.
Ne, ne. Hadi gel. Gel oynayalım.
Kolaysa bunu yap.
Gel tut elimi oynayalım.
Aa,
Aha attı. Çık çık.
Bir daha öyle yapma. Sakın. Olmaz. Gel anam gel düğün oynayak. Gel beraber oynayalım.
Ya değiştirme sakın.
Hayır.
İla sakın değiştirme bak sakın lütfen. Bıktım artık bütün gün çizgi film izlemekten, biz bunu izliyoruz bunu. Öf.
Ne var çizgi filmde?
Ne?
Çizgi film ne kadar güzel.
Alcem de zurna çağırmış. Alcem gel oynayak. Gel, gel.
Döktü.
Hadi oynayalım. Gel.